Değerli dostlar merhabalar. Hepinize sağlıklı, mutlu, iyi günler diliyorum. Ben Osman Şenol. Samsun Atakum Remax Kuzey ofisinden gayrimenkul almak, satmak, kiralamak isterseniz beni arayabilirsiniz. Telefon numaram 0532 300 72 97. Bugün neredeyim? Bugün Atakum sahil bölgesindeyim. Bulunduğum yer Taflan bölgesi. Ekranlarda gördüğünüz bu 3 katlı natamam olan binayı satıyorum. Binamızın arsası 495 metrekare. Bu bölge 3 kata imarlı, resmi yapılan bir bina. Atakum Belediyesi'ne herhangi bir altyapı vesaire borcu yok. Kat irtifakı kurulmamış. Kurulduğu zaman zemin kat, birinci kat ve ikinci kat olmak üzere 3 ayrı tapu alınacak. Burayla alakalı her katta bir daire var. 2+1 Amerikan mutfaklı brüt 110 metrekare alanı var. Zemin katın kalebodurları yapılmış. Birinci ve ikinci katın kalebodurları yapılacak. İç sıvaları yapılmış, merdivenleri yapılmış. Biraz sonra göreceksiniz zaten elektrik, su, doğalgaz altyapıları da mevcut. Sadece dış mantolaması, iç kapılar, boya, laminatlar vesaireleri var. Şu anda %70'in üzerinde tamamlanmış bir pozisyonda. Denize de yaklaşık 350 metre mesafede. Buralar villa bölgesi aynı zamanda. Halk arasında 30 metrelik yol veya tramvay yolu olarak bilinen yola 3. parsel, bu bölgedeki halı sahaya da 2. parsel konumunda. Son olarak şunu söylemek istiyorum. Bitişiğinde 488 metrekare, hemen sağ tarafında bitişiğinde 488 metrekare bir arsa var. Bu arsayı da satıyorum. Burası boş bir arsa. 3 kata imarlı. İsteyen aile bu binanın yanındaki arsayı da alabilir. Binamızın fiyatı 3 milyon 750 bin lira. Arsanın fiyatı da 2 milyon 200 bin lira. Güncel ilan fiyatları için beni arayabilirsiniz. Bugün binayı tanıtacağım. Farklı bir günde de bitişindeki arsanın tanıtımını sizler için yapacağım. Şimdi bu portföyü tanıyoruz. Evet arkadaşlar, 3 katlı binamız. Önündeki 12 metrelik yol. Hemen şöyle karşısında yine villalar mevcut. Binanın bitişiğinde bir arsamız var. Onun bitişiğinde halı saha var. Halı sahanın bitişiği park ve 30 metrelik tramvay yolu. Şöyle farklı cepheden de tanıtıyorum. Tabii ki burada şimdi otlar vesaireler büyümüş. Burayı temizleteceğiz. Bunları fazla dikkate almayalım. Arsanın etrafı da ev tamamladıktan sonra çevrilecek. Binaya doğru gidiyoruz.
Girişin mermerleri yapılmış arkadaşlar. Şöyle geçici olarak bir dış kapı takılmış. Burası zemin katımız. Girdiğimizde solda Amerikan mutfaklı bir odamız mevcut. Yine burada mutfak alanımız U şeklinde veya D şeklinde bir mutfak yapılabiliyor. Yine şurada geniş bir verandalı balkon var. Oraya çıkabiliyoruz. İşte banyonun seramikleri yapılmış. Yine burası Alaturka tuvaletin seramikleri yapılmış. İki tane odamız mevcut. Yani odanın camları takılmış, elektrik, su, doğalgaz altyapıları yapılmış arkadaşlar. Şuralardan da görüyoruz zaten. Hemen bir de üst katı tanıtacağım hızlı bir şekilde. İşte su abonelik yerleri, ortak alanların ferforje demirleri, sıva, boya işleri. Sıva yapılmış da boya işleri var veya alçı işleri mevcut. Bu da az önceki gösterdiğimin bir tersi. Üst kat. Yine aynı şekliyle yapılı. Burada bir balkonumuz var. Şöyle göstereceğim. Buradan yaklaşık 350 metre denize olan mesafemiz. Şurada bir halı saha var. Bitişiğinde de parkımız mevcut. Bölge komple villalar bölgesi. En uygun villa 4 milyondan başlıyor. Ki bu şekliyle aile apartman olarak da burası kullanılabilir. Alınıp yazın veya yaz kış kullanabilirsiniz. Bölge doğalgazla dahil altyapı hizmetlerinin tamamından faydalanıyor. İşte burası birinci kat. Seramikleri yapılmamış. Yine banyomuz odalardan bir tanesi. Karşıda da bir balkonumuz var. Ve diğer odamız. Ve hızlı bir şekilde son katı da göstereceğim. Hatta son kat da bunun aynısı, çatıyı göstereceğim. Burası da üçüncü kat. Yani burada en uygun arsa 1.902 milyondan başlıyor ki bu fiyat burası için günümüz şartlarında makul ve mantıklı. Ve şöyle merdivenle çıkılan bir terası tavanı var. Şu tavanda yapılmış arkadaşlar. İnce işçilikleri duruyor. Hemen üçüncü katı da şöyle hızlı bir şekilde gösteriyorum. Na tamam dediğimiz bu üç katlı binamız yeni sahiplerine hayırlı olsun. Kanalıma abone olursanız sevinirim. Hepinize sağlıklı, mutlu, iyi günler diliyorum. Bu üçüncü kattan da manzaramız bu haliyle. Hoşça kalın.